Merhaba sevgili çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizim Bangkoklumuzun uyanmak için acelesi var. Çünkü havalar ısınmaya başladı. on sekiz derece denizde de şu anda. Önümüzdeki haftalarda daha da çok ısınacaktır havalar. Fakat Bangkoklumuz biraz acele ettiğinden dolayı biz bunları yeni yerlerine geçiş yaparak daha güzel büyümelerini sağlayacağız bu videomuzda. Aynı zamanda bakımlarıyla ilgili bilgiler veriyor olacağız. Ben e, bunu sonbaharda ekmiştim bu saksıma. Hiç ellemeyeceğim. Büyüyor şu anda. Kuru yaprakları da yok. Gayet güzel bir şekilde başladı büyümeye. Bunları da ayırmıştım. Bu şekilde yerleştirdim kalıcı yerlerine. Değişik saksılar kullanabilirsiniz. Fakat saksımız ne kadar ağız çapı genişse ve ne kadar e, boy olarak alçak saksılarsa o kadar daha güzel gelişecektir. Çünkü her rozetten e, dallar atacak. O dallarını, kollarını toprağa tutundurmak isteyecektir. E, ve rozetleri daha güzel olacak bu şekilde. Bangkoklumuz güneşi çok sever. Açık havayı ve tam gün güneşte olduğunda çok daha güzel rozetler oluşur. Çok daha güzel yavrular verir. E, derli toplu, güzel gül şeklinde büyür. E, o sebepten dolayı tam gün açık hava ve güneşte olmalı. E, eğer güneş görmeyecek olursa ve tam gün açık havada değilse maalesef ki dallar ucuz, e, dallar cılız olacaktır. E, rozetler küçük olacaktır ve e, açılacaktır, yayılacaktır. O sebepten dolayı mümkün olduğu kadar tam gün güneşte olmalı. E, bunlar yaklaşık dört aydan beri sulanmıyor. Hiç su almadılar. Genelde kenardan kuruyan yaprakları ile ilgili sıkça sorular geliyor. Bu kuruyan yaprakları temizlemeli miyiz gibisinden. Ee, evet, şu anda dikim aşamasında onları nasıl temizlememiz gerektiğini e, sizlere görselli bir şekilde anlatıyor olacağım. Bu saksımı tamamen buradan çıkartacağım. Toprağı azalmış, çok fazla yayılmış. Yavrular, e, rozetler göstermeye başlamış kendini. Bu bitkimizi kış mevsiminde kapalı ortamda bakmışsanız eğer veya da sulamışsanız muhtemelen e, açmak için gayret göstermiş olacaktır. Bu şekilde tomurcuklar oluşturmuş olacaktır ve bitkimiz e, rozetli değildir şu anda. E, çanak gibi açılmıştır muhtemelen. Farklı farklı yerlerdeydi. Bunlar mesela tamamen kapalı bir şekilde duruyorlar. E, dört ay oldu yaklaşık sulanmıyor. Toprak tıkır tıkır kuru durumda şu anda. E, bir rozetten, ortadaki ana gövdeden, ana rozetten e, yanlarında bir sürü yavrular, yavrular var. Bunları e, tek tek keserek yenileyeceğiz. Bu da aynı şekilde çok kuru bir toprak. Yaklaşık dört aydan beri sulanmadı.
Bu farklı bir yerdeydi. Bunun sadece kenardan sarkan yavrularını alacağız. Şu yavrularını alacağız. Bunlar büyümeye devam edecekler. Çünkü yerinden kıpırdatmak istemiyorum. Çok güzel gelişmeye başlamışlar. Toprak yine kuru. Yine diktikten sonra bir on beş gün daha sulamayacağız. Fakat bunun suya ihtiyacı var. Bunu sulayarak güneşli bir yere konumlandıracağız ve büyümeye devam edecek hızlı bir şekilde. Yine böyle sekiz santimlik saksıda bir tane Bangkoklumuz varmış. Yine toprağı kupkuru. Gördüğünüz gibi çokça yavruları var yanlarında. Bu yavruları dışarıya sarkmaması için toprak yüzeyine ben yatırmışım. Fakat toprak kuru olduğu için ve kış mevsiminde dinlenmede olduğu için bunlar toprağa tutunamamışlar. Aynı zamanda toprağımız kuru olduğundan dolayı bunları ne yapıyoruz? Bunları makas yardımıyla şuralardan keserek alıyoruz. Korkmadan yenileyebilirsiniz bu mevsimde. Şu anda tam da zamanı. Belki e, bazı yeni başlayan arkadaşlar bunu kurudu diye atmış da olabilirler. Eğer öyle bir durum varsa üzücü bir durumdur. Bunlar toprağa tutunmuşlar. Toprağa tutunmuş olanları almıyorum. Yine oradan büyüyecektir. Çok güçlü bir şekilde gelecek yavrular. Bu şekilde cımbız yardımıyla sadece kuruyan yapraklarını hafifçe bitkimizi zedelemeden, ana gövdeyi zedelemeden alabiliriz. Yani tamamen temizlenecek diye bir kural yok. Sadece uzayan kuruyan yapraklarını alabildiğimiz kadar mümkün mertebe temizliğini yapabiliriz. Bu saksımızda bu şekilde büyümeye devam edecek bitkimiz. Burada aldıklarımızı yine cımbız yardımıyla tutturarak sadece kenarlarından alabildiğimiz kadarını alacağız. Ve bu şekilde toprak üstüne tutunmasını sağlayacağız. Köklü de olabilirler. Mesela ne kadar güzel kökleri var. Fakat kenarlarındaki dalları, yaprakları kurumuş. Bunları sadece kenardaki uzayan yapraklarını alabiliriz. Buradan gül şeklinde büyüyecektir.
Bunun kökleri toprağa gelecek şekilde hafif bastırarak dikimini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra yine bu saksımız var demiştik. Şurada bir tane ana gövde var. Bu ana gövdeden kurtarıyoruz. Kurumuş tamamen ana gövde. Ve bu yavrular var. Bunları yine makas yardımıyla keselim. Bu saksımı tamamen boşaltacağım için hepsini alacağız. Yanında bir tane daha yavru geliyor. Çok güzel rozetler oluşmuş ve uyanmak üzere olduğundan dolayı bir an evvel bunları yeni yerlerine geçiş yapalım ki çok daha güzel büyüyebilsinler. Çok güzel bir bitki. Hepimiz çok seviyoruz. Bir sürü yavruları, rozetleri var. Bunları buradan kurtaracağız. Şimdi burada aldığımız birkaç tane rozetli olan var. Salkım saçak. Bunları da temizleyelim. Zaten tıkır tıkır olmuş yapraklar. Çok kolay bir şekilde düşüyor. Dokunduğunuzda düşüyor bunlar. Ben bu bitkimi yaklaşık iki yıl önce almıştım. Ve aldığımda sonbahardı. Şöyle çok e, cığılız, çelimsiz bir şeydi. Sonbahara girişte almıştım. Daha sonra kış mevsiminde bu hale geldi. E, dedim ki bundan adam olmayacak herhalde. Ben bunu nasıl canlandıracağım, ne yapacağım? E, derken baktım ilkbaharda tam da bu mevsimde yeniden başladı büyümeye ve gelişti, çok güzel gelişti. Çok güzel çiçek açar fakat çiçekleri açması e, çok da iyi değildir. Çünkü çiçekleri açtıkça bitkimiz zayıflar. E, rozet yapmaz bu kadar fazla. O çiçekleri en kısa zamanda kesmemiz çok daha uygun olacaktır. Elinizle de temizleyebilirsiniz. Şu alt yaprakların kalması çok da önemli değil. Rozet büyüdükçe bunları kendiliğinden atacaktır zaten. Böyle uzunca da dikebilirsiniz. Mesela şu köşeye alalım. Bu köşeden büyüdükçe aşağı doğru sarkacak. Şu rozetin alt kısmı toprak üstüne gelecek şekilde sadece toprak üstüne bırakıyoruz bunu. Köklü olmayabilir. Az önce gösterdiğim köklüydü mesela. Bu sadece bir dal. Kurumak üzere olan yaprakları var. Çok fazla diplere doğru giderseniz bitkiyi zedeleyebilirsiniz. O yüzden sadece kenarlarından yavaş yavaş nazikçe temizleyebiliriz yapraklarını. Çok kurular zaten, hemen kopuyorlar. Bu şekilde.
Bazen elimizi korkak alıştırıyoruz ve bu işlemleri yapmaya korkuyoruz. Fakat korkak alıştırmayalım elimizi. Ne kadar daha cesur olursak bu konuda bitkimiz o kadar daha mutlu büyür. Tıkır tıkır gördüğünüz gibi çıt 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 sesleri duyuyorsunuzdur. Çok güzel kuşlarımız da var bu civarda. Çok tatlı, çok böyle ne bileyim ben çok seviyorum. Gül şeklinde. Ne kadar daha çok güneş görürse o kadar formu güzel olur. Tam da zamanı şu anda varsa elinizde bu bitkiden ve nasıl çoğaltması gerektiğini merak edenler için e, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili tam da bu mevsimde bu şekilde bitkimizi yenileyebiliriz. Çok minik rozeti var mesela. Şu minnacık, şu minnacık rozet. İkisini yan yana koyalım ki boyutları gösterebilelim. Şöyle ne kadar küçük olduklarını görüyorsunuz. Büyük rozetleri temizlemek daha kolay. Minik rozetler biraz daha narin. Bu şekilde gövdeyle birlikte yerine yerleştiriyoruz. Bunları da atmıyoruz. Bunları da koyuyoruz yerlerine. Bunlar da büyüyecekler. Bakmayın o kadar minik olduklarına. Çok hızlı büyüyorlar ilkbaharda, Nisan ve Mayıs ayında özellikle. Sulamasını nasıl yapıyoruz? Suyu fazla sever bu dönem, gelişim mevsiminde, gelişim döneminde. Toprak kurudukça bolca sulamamız uygun olur bitkiye. Sever çünkü suyu bu mevsimde. Yaz boyunca büyür, gelişir. Sonbahara doğru yaz ortasında tomurcuklanmaya başlar, çiçek açar. Sonbaharla birlikte uyku dönemine geçiş yapar ve kış boyunca uyur. Fakat önemli olan mevzu kış boyunca bitkiyi sulamamak, dinlenmesine izin vermek. Bu mevsimde de zaten kendisini gösteriyor, belli ediyor. Ben uyanıyorum artık diyor. Yenilememiz gerekiyor bitkimizi. Bunların şimdi hepsinin dikimlerini gerçekleştireceğiz ve son aşamada burada da mesela toprak saksıya dikmişim. Bu şekilde ne kadar daha alçak olursa çok fazla diplere kök yapmaz çünkü. Genelde üst taraftan yayılır. E, rozetler oluştukça bu rozetler ne kadar daha çok tutunabilirse o kadar daha sık bir şekilde büyür. O kadar daha güzel görsel oluşturur bitkimiz. Bunun da şuradaki minik yavrularını alacağız. Bunları bırakacağım. Şurada boşluklar var. Bu boşlukları da dolduracağız. Toprağın kuruluğunu görebiliyorsunuz. Ne kadar kuru olduğunu. Takır takır kuru durumda şu anda.
Henüz uyanmadı, uyanmak üzere. Rozetler büyümeye başladı. Fakat siz bunu yerini değiştirmeseniz de daha iyi. Değiştirmek istemiyorsanız yine aynı saksısında kalabilir. Suladığınızda yine aynı şekilde büyüyecektir. Fakat şu rozetlerin e, dalları kuruduğundan dolayı bunları buradan almamız uygun olur. Aşağıya sarkanlar e, beslenemeyeceklerdir sulamaktan ve topra- topraktan. Beslenemeyeceklerinden dolayı bitki kendini büyütemeyecektir. Bu minik rozetler büyümeyecektir. Bunları kesmemiz uygun olur o açıdan. Şu şekilde makas yardımı ile kesebilirsiniz. Zaten kolayca kopuyorlar. Kış mevsiminde kesinlikle sulamayalım. Suladığımızda çanak gibi açılır. Çiçek açmaya çalışır. Ben kışta mıyım yazda mıyım bilemez bitki. Kafası karışır bitkimiz. Tamam. Saksımızı doldurduk. Şu şekilde minnacık bir gövdesi olması yeterli. Kenarlarından yapraklarını mümkün mertebe temizledik. Ve bu şekilde toprak üstüne yatırmamız yeterli. Bu saksımız tamam. Bir de böyle minik toprak saksım vardı. Şirin mi şirin, tatlı mı tatlı. Ee, diğer saksılardaki gül şeklindeki rozetleri de buna koyduk. Bu şekilde bunlar da zamanla büyüyecek. Gelişim durumlarını da hep beraber izliyor olacağız. Yani sekiz santim saksıları da dikebilirsiniz. Fakat saksımız ne kadar büyükse, ağız çapı ne kadar genişse bitkimiz o kadar güzel yayılır, o kadar daha güzel olur. Bu şekilde tercih sizin. Ee, saksı büyüklüğü veya saksı şekli önemli değil, ağız çapı önemli olan. Evet, sormak istediklerinizi yoruma bırakabilirsiniz Bangkoklumuzla ilgili. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Denizli'den selamlar, sevgiler, sağlıcakla hoşça kalın.